Elife'yi alacağız. Alfabe oyunumuz şöyle arkadaşlar. Alfabenin herhangi bir harfiyle başlıyoruz oyunumuz. Arkadaşlar bir yönelim veriyoruz. Yine oynarken alfabenin diyelim C'den başladık. D, D, E ve bu şekilde gidiyor. Tekrar C'ye geliyorlar. Örnek veriyorum. Önce bir mekan veriyoruz arkadaşlara. Neredeler? Hamam olmasın.
Bu oynandı bu arada.
Golf.
Asansör.
Asansör. Bu asansör fantazisi de gitmedi. O da çok geldi. Başka bir mekan gelmiyor mu aklınıza? Ha?
Sahil. Sahil.
Sahil.
Sinema salonu.
Sahil olmuş.
Go kart.
Sahil seçti.
İçinden alfabeyi sayar mısın? Bir yerde durduracağım. Hangi harf?
Yumuşak ki.
Yumuşak G.
Yavaş.
Güzel. Evet. Alfabe oyunumuz için üçten geriye kuvvetlice sayıyoruz. Üç, iki, bir.
Aa, aa, bu ne sıcak böyle, güneşin altında o kadar uzun süre kalmışım ki bak her yerim kapkoyu olmuş, kıpkırmızı olmuş.
Harika bir gün bugün.
İn- İnanamıyorum, inanamıyorum.
Jale, seni gördüğüme çok mutlu oldum.
Aa, Ke, kat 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 derim döküldü.
Burada da la- laleler var, laleler.
Manisa'dan gelirken bir yere uğradık orada. E, mayomu oradan aldım ben. Sen beğenmiştin ya, bunun tasarımı nereden diye sormuştun.
Nerede?
Orayı anlattım ya sana. Oradan aldım işte. E, geçerken yol üstünde böyle tasarım ürünlerinin satıldığı bir yer vardı.
Öf, çok pahalıdır orası. Ben istemem orayı.
Pazardan alalım istersen. Pazarda da çok güzel ürünler var.
Random pazardan almayalım. Bence başka yerden alalım.
Satış elemanları güzel pazarlama yapıyor ama.
Şık da olur mu orası?
Tarz tarz e, ürünler getirmişler. Bir tasarımcıyla çalışıyorlarmış, o üretiyor.
Uzun bir elbise isterim ben ama.
Üzerimizde güzel dursun, bizi böyle sahneye çıktığımızda ışıl ışıl göstersin olur.
Vana, ben sevmiyorum. Çok pahalıdır o.
Yağımızı da sürelim de, ay baksana güneş etkilemeye devam ediyor. Biraz denize mi girsek?
E zaman yok, gidecektik ama.
Ay, arada bir adaya da çıkalım bence. Bir oralarda gezinelim, sonra dönelim.
Beklesek mi acaba ya? Hemen gitmesek mi?
Cayır cayır yandım ya, gidelim olmaz.
Ay çillerim çıktı benim de vallahi.
Denize atlayalım, bir serinleyelim, iyi gelsin.
En güzeli deniz vallahi. Atlayalım gitsin.
Fesubhanallah ya. <laughs> Şimdi onu da istemedim, bir çok kararsızım bugün.
Ay gerçekten inanamıyorum be sana.
Hayatımda böyle bir tatil görmedim. Çok iyi bir tatil arkadaşısın canım benim.